Sonuç: 40 cümlede iyi Müslüman. İyilik ayı Ramazan'la ilgili bu çalışmanın sonunda 40 cümleyle iyi Müslümanı tanımlamak, eskilerin fezleke dedikleri öz, özet bir sunum olarak uygun olacaktır. Umarım bu liste İyilik Ayı Ramazan çalışmasının iz bırakan bir sonucu olur. İyi Müslüman, Allah'ın emrettiği, Hazreti Peygamber'in yetiştirmek için gayret gösterdiği insandır. İyi Müslüman, halkımızın ifadesiyle göğsü imanlı, ağzı besmeleli ve Kur'anlı olandır. İyi Müslüman, bütün işlerini has bir niyetle Allah için yapabilendir. İyi Müslüman, derin bir sorumluluk duygusu ve bilinci içinde yaşamayı ilke edinen ve bunu başarmak için içtenlikle didinendir. İyi Müslüman, düşünceleri, duyguları ve davranışlarıyla Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin öğreti ve uygulamalarına tam bir teslimiyetle bağlı olandır. İyi Müslüman, salt kişisel kanaatlerle hareket edilmesi halinde büyük felaketlerin kaçınılmaz olabileceğini, vahyi önceleyen bir düşünceyle hareket edilmesi halinde ise bu tür felaketlerden uzak kalınacağını bilendir. İyi Müslüman, kitap ve sünnete göre Müslüman olandır. İyi Müslüman, dindar olmanın sıhhat şartı sünnettir inancına sahip olandır. İyi Müslüman, bidat ve hurafeden uzak bir anlayış ve hayatın sahibidir. Dindarlık sanarak hurafe ve batıl inanışlara sarılmanın yanlış kapı çalmak ve aldanmak olduğunu bilendir. İyi Müslüman, Allah'a kul olmayı en büyük şeref bilen ve derinlikli dindar olma gayreti içinde olan kişidir. İyi Müslüman, maddi ve manevi ilerlemenin ve iyileşmenin güzel amel ve kulluktan başka geçerli bir yolu olmadığını kabul edendir. İyi Müslüman, Rab olarak Allah'tan, din olarak İslam'dan, peygamber olarak Hazreti Muhammed'den razı olan ve bu rıza çerçevesine sadık kalabilendir. İyi Müslüman, hepiniz Allah'a giden doğru yolu tutun ve ondan bağışlanma dileyin ayetindeki istikamet çağrısına uyandır. İyi Müslüman, güzel ahlaklı olandır. Çünkü ahlaksızın iyiliği, Müslüman da olsa büyük bir yalandır. İyi Müslüman, dünya ve ahiret mutluluğunun ancak İslam'la elde edilebileceğini bilen ve ona göre yaşayandır. İyi Müslüman, bütün Müslümanları ümmeti kucaklayan bir gönül duyarlılığına sahip olandır. İyi Müslüman, iyilikleri paylaşan, hayır işlerine gücü ölçüsünde koşandır. İyi Müslüman, öteki Müslümanlara eliyle ve diliyle zarar vermemeyi genel bir iyilik tavrı olarak benimseyendir. İyi Müslüman, özellikle diline, eline ve beline sahip çıkandır. İyi Müslüman, tüm Müslümanları kardeş bilendir. İyi Müslüman, din kardeşliğini önceleme ve ihvan-ı İslam olma fikrine ve uygulamasına sahip çıkandır. İyi Müslüman, soyunu sopunu nesebini öne çıkaran değil, ahiretteki hesapta işe yarayacak güzel ameller işlemek derdinde olan, özellikle kulluk yoğun mevsimleri bu yönde değerlendirmeye gayret edendir.
İyi Müslüman, gerçeğin olduğu gibi ortaya konulması, savunulması ve yaygınlaştırılması için çalışan ve bunun bir bedeli olacaksa onu da üstlenmekten kaçınmayandır. İyi Müslüman, hak yanlısı olarak hayatını sürdürmeyi günün cihadı bilendir. İyi Müslüman, gerçek mümin bir yılan deliğinden iki kere ısırılmaz uyanıklığına ve dikkatine sahip olandır. İyi Müslüman, içine sinmeyen veya içinin ısınmadığı konulardan uzak kalandır. İyi Müslüman, iyileri dost edinen ve iyilerce dost edinilen kimsedir. İyi Müslüman, Allah'ın selamını kimseden esirgemeyen Müslümandır. İyi Müslüman, boş şeylerle ne söz, ne fiil, ne de fikir olarak vakit geçirmeyendir. İyi Müslüman, hayatını korku ve ümit arasında beynel havf ve reca yaşayandır. İyi Müslüman, buhranlı zamanların büyük mefkureler için en uygun yayılma alanları olduğunu bilen ve ümitsizliğe düşmeyendir. İyi Müslüman, kendinden beklenenleri yerine getirmenin, kendi eksiğini tamamlamanın derdinde olandır. İyi Müslüman, laf ve iddia ile avunmayıp yaptıklarıyla iyiliğini ortaya koyandır. İyi Müslüman, dünyaya ve insanların imkanlarına karşı olabildiğince gözü ve gönlü tok davranandır. Doyumsuzluğa ve dünyevileşmeye gücü yettiğince direnç gösterendir. İyi Müslüman, kendi hatasını derhal düzeltmenin peşinde olandır. İyi Müslüman, kötülüğe iyilikle karşılık verebilendir. İyi Müslüman, iyiler elbette nimet içindedirler. Koltukları üzerinde oturup bakarlar. Yüzlerinden nimetin sevinç ve parıltısını sezersin. Onlara mühürlü, halis bir şaraptan içirilir ki sonu misktir. İçildikten sonra mis gibi kokar. İşte yarışanlar bunun için yarışsınlar ayetinde bildirilen yarışın yarışmacısıdır. İyi Müslüman, iyiliği fert planından kurum planına, hatta toplum planına çıkarmayı amaç edinen ve bunun için gücü yettiğince çalışandır. İyi Müslüman, zamanını Müslüman vakti, iyilik vakti olarak değerlendirebilendir. İyi Müslüman, Müslümanlığa göre dindar olan, dini dinde olduğu gibi yaşayandır. Davamızın sonu, alemlerin Rabbi Allah'a hamd etmektir.